Sevgili yarışseverler, 30 Nisan Cuma günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve start alacak olan safkanların idman pisti programıyla karşınızdayız. 1 numaralı Avinsarya Bursa'da çalıştı. 638 400'ü 25.2 oldu. 3 numaralı Elam Nisam Sinan Ülgen'le 28 Nisan'da çalıştı. 638 400'ü 24 oldu. 4 numaralı Grey Princess 851.5 425.2'lik yarış galobunu Gökhan İrem Bodur'la 28 Nisan'da gerçekleştirdi. 5 numaralı Lanino Bursa'da Mahmut Bay'la çalıştı. 29 Nisan'da 426.5'luk bir sprint yaptı. 6 numaralı Love Beauty Cuma Akılıç'ta 28 Nisan'da çalıştı. 639 426 oldu. 7 numaralı Merilex Mustafa Balık'la 28 Nisan'da çalıştı. Merilex'in 637.7 424.7 oldu. 9 numaralı Meet Hunter Onur Şevket İrtiş'le 28 Nisan tarihinde 637 424 olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. 11 numaralı Princess Sweet Onur Şevket İrtiş idaresinde 23 Nisan tarihinde çalıştı. 1007 426.3 oldu. 1 numaralı Gold Rocks 28 Nisan tarihinde Nasuh Aktaş'la piste çıktı. 427.5 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Cordelia Sinan Özen'le 27 Nisan'da 851.5 425.8'lik galobuyla idman pistinden ayrıldı.
3 numaralı Tidy Woman Mahmut Selyurt'ta 28 Nisan tarihinde çalıştı. 637.3, 400'ü 23.7 oldu. 4 numaralı Siyah Göz 24 Nisan'da Sinan Ülgen'le çalıştı. 1000 metrelikte uzun bir galop yaptı. Siyah Göz'ün 1007.5, 400'ü 28 oldu. 5 numaralı Lady Elmendorf ekranlarımıza geliyor. 23 Nisan'da Harun Gürgen'le çalıştı. 1003.2, 400'ü 24.7 oldu. 6 numaralı Segula 28 Nisan'da Nasuh Aktaş'la çalıştı. 638, 400'ü 25.7 oldu. 7 numaralı Gold Hunter 28 Nisan'da Erdi Gökçe ile çalıştı. Gold Hunter'ın 641.2, 400'ü 26 oldu. 9 numaralı Zeybek Flight 29 Nisan'da Senayi Metin'le çalıştı. 425 oldu Bursa pistinde ve son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Lipsos 28 Nisan'da Sinan Akşın'la çalıştı. 637, 424.3 oldu. 11 numaralı Runner Girl 23 Nisan tarihinde Rahmi Can Polat'la çalıştı. Runner Girl'ün 1000'i 4.3, 400'ü 25.5 oldu. İçten öne doğru gelen arkadaki 12 numaralı The Must Abi ve dışında Boğacan vardı. 635.6, 423 oldu şu anda içte ve önde potaya geçen 12 numaralı The Must Abi'nin. Dışta 1 numaralı Babam Benim, içte Yaz Güzelim var. 641.3, 427 oldu dışta olan 1 numaralı Babam Benim isimli safkanın. 3 numaralı Baba Ozan 28 Nisan tarihinde Seyhan Demir'le çalıştı. 641.7, 427.2 oldu. 4 numaralı Borax 27 Nisan'da Mehmet Gönültaş'la piste çıktı. 853.5, 427 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı.
5 numaralı Güla 28 Nisan tarihinde Savaş Erduman'la çalıştı. 855, 400'ü 27.8 oldu. 6 numaralı Ali Bey 28 Nisan tarihinde Gökhan Erduman idaresinde çalıştı. Ali Bey'in 600'ü 42.2, 400'ü 28 oldu. 7 numaralı Cezmican 28 Nisan tarihinde Necati Darçın idaresinde 800'ü 56.4, son 400'ü 28.4 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 9 numaralı Özel Kızı 28 Nisan tarihinde İbrahim Sefa Söğüt idaresinde çalıştı. 600'ü 43.8, 400'ü 29.5 oldu. 28 Nisan tarihinde Sinan Akşın'la piste çıkan 10 numaralı Sıla Sağlıha 644.5, 430.7'lik galobuyla idman pistinden ayrıldı. 12 numaralı İsmail Han 28 Nisan tarihinde Mahmut Sav idaresinde 856.3, 427.8'lik yarış galobuyla çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Starry Night Onur Gökçe ile 28 Nisan tarihinde iç pistte 800 metrelik bir galopla bu koşuya hazırlandı. Starry Night'ın 853.5, 426 oldu. 2 numaralı Hikmet Han 28 Nisan'da Erhan Ok'la İzmir'de iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Antepli Kayra 28 Nisan'da Erhan Ok'la 638 425.7'lik yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Full Throttle ekranlarımıza geliyor. 28 Nisan tarihinde Murat Durmuş idaresinde çalıştı. 636.3, 424 oldu. 6 numaralı Kara Mehmet 28 Nisan'da Necati Darçın'la çalıştı. 851, 425 oldu. 7 numaralı Brave Runner Barış Kurdu'yla 28 Nisan tarihinde çalıştı. 637.2, 425 oldu.
8 numaralı Markiz Alaaddin Küründük'le 28 Nisan tarihinde çalıştı. 637.8 425 oldu. 9 numaralı Lux Star 28 Nisan'da Rahmi Can Polat'la 600 metrelik yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. Lux Star'ın 639 425.2 oldu. 10 numaralı Blue Thunder Ali Alpagut'la 28 Nisan'da 600 metrelik bir galop yaptı. Blue Thunder'ın 639 son 400'ü 25.8 oldu. 1 numaralı Andriela Mahmut Sav idaresinde 28 Nisan tarihinde 641.5 427.8 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Arete Alican İnan'la 28 Nisan tarihinde çalıştı. 426 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Arya Kuş ekranlarımıza geliyor sevgili yarışseverler ve bu safkanın 636 423.7 olduğu Burak Koçoğulları'yla çalıştı. Arya Kuş içteydi, dışta ise Go Sahark var. 5 numaralı Kızım Naz 28 Nisan'da Feyzullah Avcı ile çalıştı. 637.8 424 oldu. İçte 6 numaralı Pakoran, dışta ise Tecer Bey var. 28 Nisan'da Rahmi Can Polat'la çalıştığı Pakoran 639.8 426 oldu. 7 numaralı Ragdoll öndeydi. Ortada Steel Punch, Kırsafkan ve arkada içte kalansa Keşis King. Ali Alpagut'la Ragdoll'un 636.7 424.5 oldu. 9 numaralı Spice Girls 28 Nisan'da Sinan Akşın'la çalıştı. Cumartesi günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasında 636.8 424 oldu. 10 numaralı Strong Beril Hüseyin Topsakallı 29 Nisan tarihinde piste çıkarak bir kenter yapıp son çalışmasını da bu şekilde tamamladı. 11 numaralı Super Cat ekranlarımıza geliyor. 28 Nisan'da Rahmi Can Polat'la çalıştı. 638.4 son 400'ü 25.4 oldu.
12 numaralı True Black Ali İncebacak'la 28 Nisan'da Bursa'da sabahın erken saatlerinde çalıştı. 636.6, 424 oldu. 1 numaralı Kral Çeko 28 Nisan'da Gökhan Erduman'la çalıştı. 641, 427.6 oldu. Dışta 2 numaralı Alaçatı Ağası, içte ise Yaman Efe var. 640, 427 oldu Alaçatı Ağası'nın Feyzullah Avcı İdaresi'nde 28 Nisan tarihinde çalıştı. 3 numaralı Alkattan 28 Nisan'da Fatih Akbulut'la Bursa'da sabahın erken saatlerinde piste çıktı. Alkattan'ın 643, 428.3 oldu. Dıştaki Al Safkan önde olan 4 numaralı Boğacan'ı izliyorsunuz. Murat Ok'la 28 Nisan tarihinde çalıştı. 640, 426.7 oldu. İçten öne gelen Safkan'sa ikinci koşudaki 12 numaralı The Must Obi'ydi. 6 numaralı Zeynoşum bu yarış için 29 Nisan tarihinde son kez piste çıkıp Mehmet Göksu idaresinde bir kenter yaparak çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Komşu Özcan 28 Nisan'da Adem Şen'le çalıştı. 639.7, 426.5 oldu. 8 numaralı Oğlum Utku 23 Nisan tarihinde Mehmet Göksu ile piste çıktı. 1200'ü 1.27.2, 1012 429 olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 9 numaralı Anania Süleyman Karalar'la 28 Nisan'da 600 metrelik galobuyla pistten ayrılırken 644.4, 429.6 oldu. 10 numaralı Keser Bey 28 Nisan'da Alaaddin Küründük'le 641.5, 428.3'lük yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 12 numaralı Aslanım 27 Nisan tarihinde Gökhan Kalın'la çalıştı. 858.8, 428 oldu.
4 numaralı Kıyıcı dıştaki safkandı, içinde Ayşin Hanım var. 24 Nisan'da Memduh Çardaklı ile Bursa pistinde çalışan dıştaki Kıyıcı'nın 855 427.2 oldu. 5 numaralı Romenos 28 Nisan'da Hüseyin Topsakal'la çalıştı. 641.5 427.7 oldu. 6 numaralı Serkan'ın oğlu 28 Nisan tarihinde Muhammed Burhan Öncel'le çalıştı. 854.2 427.7 oldu. 7 numaralı Bornovalım 639.5 426 olan yarış galobunu 28 Nisan tarihinde Adem Şen'le gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 8 numaralı Şirin Hatun ekranlarımıza geliyor. Şirin Hatun'un Gökhan Kalın idaresinde 641.7 428.2 oldu. 1 numaralı Toprak Akarca 28 Nisan'da Harun Gürgen'le çalıştı. 635.3 423.3 oldu. 2 numaralı Aşan Aşan Gökay Kaba Palamut idaresinde 28 Nisan tarihinde çalıştı. 638.8 425.8 oldu. 3 numaralı Grand Treasure ekranlarımıza geliyor. 29 Nisan tarihinde Barış Topçu idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Bo Jack Mehmet Gönültaş'la 24 Nisan tarihinde çalıştı. Bo Jack'in 1200'ü 1.15.8, 1002 400'ü 24.8 oldu. 5 numaralı Gri Fırtına Adem Şen'le 28 Nisan tarihinde piste çıktı. Gri Fırtına'nın 636.6 424 oldu. 6 numaralı Prenses Duru 28 Nisan'da Talan Bağcı ile piste çıktı. Prenses Duru isimli safkanın 638.3 426 oldu. 7 numaralı Skilaçi Murat Akalın'la 23 Nisan tarihinde çalıştı. Skilaçi'nin 1200'ü 1.15.8, 1002.2, 400'ü 24.5 oldu.
28 Nisan tarihinde Ali Yıldız'la piste çıkan 1 numaralı Basseni'nin 638.2, 425.2 oldu. 2 numaralı Grey Wolf Onur Gökçe idaresinde 28 Nisan tarihinde çalıştı. 638, 425.3 oldu. 3 numaralı Santorini Girl Yasin Akkoyun'la 23 Nisan tarihinde çalıştı. 1200'ü 1.16, 1003, 400'ü 25.2 oldu. 4 numaralı Spring Break 28 Nisan tarihinde Onur Gökçe ile çalıştı. 636.5, 400'ü 24 oldu. 5 numaralı Kinkova 27 Nisan'da Yasin Akkoyun'la çalıştı. 1003.4, 425.3 oldu. 6 numaralı Sofyalı 26 Nisan'da Oktay Kızıldaş'la çalıştı. 1200'ü 1.18.5, 1000'i 4.5, son 400'ü 25.5 oldu. 8 numaralı Miss Sparkle 28 Nisan'da Cem Yılmaz'la çalıştı. 639.5, 426 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 9 numaralı Doğu Beyazıt Mertcan Akın'la 28 Nisan'da çalıştı. 851.4, son 400'ü 25.4 oldu. 10 numaralı Çınar Bey 28 Nisan tarihinde Hüseyin Topsakal idaresinde 638 425 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Kaneko'nun oğlu 28 Nisan'da Onur Gökçe ile çalıştı. Kaneko'nun oğlu 851.3, 425.6 oldu. 12 numaralı Oğlum Anıl 28 Nisan'da Mehmet Göksu ile çalıştı. Oğlum Anıl'ın 636.2, 424 oldu.
1 numaralı Bayan Mahur Sefer Soysal'la 28 Nisan'da 639.7 426 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Fast Melody Ali Yıldız'la 28 Nisan'da çalıştı. 636.5 424 oldu. 3 numaralı Kuytucaklı Zülfiye Bulut İdaresi'nde 28 Nisan tarihinde Bursa pistinde sabahın erken saatlerinde çalıştı. 637.7 424.6 oldu. 4 numaralı Lanina Ferdi Kabadayı'yla 28 Nisan'da 637.3 425.3'lük bir galop yaparak son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Not This Girl Mertcan Akın'la 23 Nisan tarihinde çalıştı. 1200'ü 1.18, 1003.5, 425.8 oldu. 6 numaralı Opya Hüseyin Akyol'la 23 Nisan tarihinde çalıştı. Opya'nın 1000'i 4.7, 426.2 oldu. 7 numaralı Pelogelo Alaaddin Küründük'le 28 Nisan'da 638.2, 425 olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. 8 numaralı Prenses Evrim Kaan Can Gökçe ile 28 Nisan tarihinde çalıştı. 640, 425.7 oldu. 10 numaralı Rest of Dreams Hüseyin Akyol'la 28 Nisan'da piste çıktı. 427 olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. İzmir İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.